Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5'in ilk bölümü. Story Mode'de oynayacağız. Online'ı ben açmayacağım. Yani biliyorsunuz ki günümüzde çok insanlar var. Yani günümüzde insanlar çok var derken yani kastım şu. Yani bizi şikayet ederler. Hiç gerek yok. Haksız yere de ban yemek istemem. O yüzden paylaşmak istemiyorum arkadaşlar. Story Mode'de yani bölümleri hani kaydı tamamlayıp öyle o şekilde paylaşacağım. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olur? Hep beraber görürüz. Şu anlık bu kadar yani. Oyun açılsın be. Şimdi.
Come on. Shit, come on.
Yani şu an görüntü iyi. Fena değil.
Like that?
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Fine. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck.
Şimdi arkadaşlar korna çalmama laf etmeyin lütfen.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Ben korna çalmayı çok severim.
Homie, I'm good.
Gerçekte de öyle. Motorda da devamlı çalarım.
Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Bu ekran kartından kaynaklı olan bir sorun beyler. Yani bu grafikle alakasız bir şey ya.
Right, right, right.
Uh-huh. Hey, look out for yourself, dog.
Niye önüme atlarsın ki geri zekalı?
Oh, we filming shit here, huh?
Keep busting, low.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Neyse böyle idare edeceğiz, yapacak bir şey yok.
To the left, to the left.
What I hear you.
Hatta bunu kardeşime de soracağım.
Oh, shit. This meant to be your shit.
Please, homie.
Yani belki siz de yardımcı olabilirsiniz bu konuda.
Bad news.
Şimdilik böyle devam edelim.
Woo! You want to get whips like this, you gotta stay on your grid nine.
Nigga ain't to some time over nickels and dimes. I stick to repos, dog.
Come on, Frank.
If you want to chunk them things.
Yani grafikler çok geç yükleniyor ya.
Violence similar to their friends. In the next election, to finally make a change.
Right, homie.
Yeah, that's cool.
Outlaw the nuclear family once and for all.
Bu ne abi?
The nuclear family is the relic of a bygone age.
You ain't even testing me.
They are dirty
Whatever you say.
that will poison generations to come. Vote yes on Proposition 43. It's time for some real family values.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Arabayı sağ salim götürebilirsek
Expand domestic operations.
Gang crime.
no problem. Yine her zamanki gibi polis.
Attention downtown units, we have a fire in progress.
Oh, shit.
Suspect doing the Union Depository parking lot in a sports car. Vehicles are reported stolen.
Aa, atlamadı lan oradan aşağı. Dostlar görmediniz, bir şey yok. <laughs>
Suspect doing 70 miles per hour in a metallic red sports car.
Dostlar, Story Mode'ye kasinoyu falan eklemişler. Baya güzel olmuş. Oralardan geçebilirsek gösteririm size de. Ya abi şu hale bak ya. Aynı GTA Türk'teki gibi. Yani bu sorunu bana yardımcı olur musunuz arkadaşlar?
Officers report a reckless driver on Oculus.
Şuraya baksana ya. Yani ilk önce sizinle böyle paylaşayım bu videoyu arkadaşlar. Bana yardımcı olun. Nedendir bu sorun? Onun çözümünü bulalım. Oyunda olan bir sorun mu acaba?
Man, fuck this shit.
Doing 80 miles per hour. A metallic red Hibachi Rapid GT.
Şuraya baksana, yerin altında gidiyorsun resmen ya.
Köprü falan he. Yani arkadaşlar bunu bana yardımcı olur musunuz lütfen? Bakalım neymiş sorunu ya.
Officers have lost sight of the suspect. Code 4, all units proceed control.
Bize her yer Rize ulan. Hayırdır? Arkadaşlar grafik için bana lütfen yardımcı olun ya. Neden böyle yapıyor? İnanın hiç bilmiyorum. Ulan kaldık orada ya.
My car!
Allah'ın delisi, sen niye korkuyorsun? <laughs> Arabanın haline bak. <laughs> Anasını ağlattım arabanın. Uyuz oldum ben buna ya. Baksana şuraya ya. Rezillikten başka bir şey değil. Dur bakalım. Bu sorunu çözebilecek miyiz göreceğiz.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car.
Bakalım arabanın motoru nasıl.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Haşamat olmuş.
Hey, you are all the same. This racist insulted me.
Hey, what's up?
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Kariyeri bir kaydedelim bakalım ya.
Take the wheel. Show.
How about we fall through, homie?
The lab. Yeah, this is the lab. Listen,
Almam seni ha.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Easy now. By the one and only Vybz Kartel, y'all.
Top speed now, gas and get pressed. If you don't get a next time, do your next best. 250 the
Man, shit, it's good to be home.
What's up? Can a low come up in your crib?
Şimdi auto save diyor. Okey. Mission puzzle. Okey. Şimdi dostlar,
Are you cooking for me tonight, boy?
bir saniye. Arkadaşlar şimdi bu videoyu burada sonlandıralım. Bu grafik ayarlarını tamamlayalım. Ondan sonra ona göre bir başlangıç yapalım. Zaten kaydettik burada bunu. Yani sadece ilk tanıtım olsun diye böyle bir paylaşalım bu oyunu. Teyze ne yapıyorsun lan sen? Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Why you got to make all that racket?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.